Benim gibi biraz cömert ol ya.
Merhaba arkadaşlar, şu an Taksim Meydanı'ndayız. Kayıt alıyoruz. Şu an arkadaşlar Taksim Meydanı'ndayız. Gördüğünüz gibi. Burası Taksim Meydanı. İnsanlar oturuyor burada. Gördüğünüz gibi. Sessiz, sakin. Pazar sabahı. Gördüğünüz gibi. Kuşlar var burada. Güzel kuşlar var. Taksim Meydanı arkadaşlar burası. Hava da bugün güzel. Kuşları da çekeyim bu arada. Burası Taksim Meydanı. Heykel. on numara, hava sıcak. Birazdan metroya bineceğim. Ondan sonra Anadolu yakasına geçeceğim. Pazar günü bir gezeyim. Sonra geri gelirim. Bu videonun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.